Şimdi Metin Kırbıyık soruyor burada farklı bir soru.
Yani bu gençliğin vermiş olduğu heyecanla yenilmiş olmak zorununa gidiyor. Aslında buna alışman lazım.
Hayır, ben yenilmiş olmayla alakası yok Sayın Fırat.
Hayır hayır, bunu yenilmişlik olarak algılıyorsun. Çünkü ben sana bir soru sordum.
Tamam, evet.
Terör örgütü dedin. Ben de dedim ki mutlaka gazete okuyorsundur.
Evet.
Takip ediyorsundur. Yani siyaset bilimini okuyorsun. Kaçıncı sınıfta olduğunu bilmiyorum senin. Sana bir soru sordum. Meşhur bir soru. Terör örgütüyle bir masaya oturulmaz. Kimin sözüdür dedim. Siz Bülent Arınç'ın dediniz. Değildi. Recep Tayyip Erdoğan'ındı.
Evet.
Peki devlet bir terör örgütüyle bir masaya oturup mutabakat sağlıyorsa artık ona terör örgütü diyemezsiniz. Yani bizim ona terör örgütü deme imkanımızı kaldırdılar. Üzülüyoruz. Niye yani biz terör örgütü demek istiyorduk?
<clears throat> Bir şey daha sorabilir miyim?
Yani sizin bunu söyleme imkanınızı maalesef ben değil, Sayın Recep Tayyip Erdoğan
Ya açıkçası şimdi
Ben söylüyorum hala.
kaldırdı. Kusura bakmayın.
Sayın Fırat, yani şimdi hem etnik hem PKK terör örgütü derken yıllardır konuşulan konuları tekrar tekrar konuşacağımızı, şimdi bu sizin seçim bildirgenizin içerisinde işte bu yerinden yönetim modelleri kuracağız diyorsunuz.
<laughs> Tamam, ne var?
Hayır, ben merak ettiğim şey, bunun içeriğini ben bilmiyorum.
Hı.
Hani ben sizden bunları öğrenmek istiyorum.
Evet.
Bunlar olur ya da daha basit konulara gelirsek işte Kıbrıs ya da İsrail konularına nasıl bakıyorsunuz?
Hı.
Sonuçta HDP bir Türkiye'li partisi olma hevesi içerisinde
Evet.
Evet, mesela ekonomik konuda, dış politikada.
Güneydoğu'dan dışarı çıkarak bir Türkiye'nin, evet 1800 ya hayır, yani ben şunu sebeple diyorum çünkü şöyle şurada bir eksiklik görüyorum.
Hayır, hayır, tabii onları konuşalım istiyorsanız. Tabii nasıl? Evet, evet.
Türkiye Partisi olma yolunda ilerliyoruz diyorsunuz ama kendinize anlattığınız hala onun bir bence sınırları var ve bu sınırları çok da kolay kıramadınız.
Hı. Evet. Hangisi mesela?
Bunları hayır, bunları burada yazabilirsiniz. Bunları bangır bangır söyleyebilirsiniz.
Hayır, hayır.
Demek istediğim, az önce okudum.
Okudunuz mu? Yani? Ne diyor orada?
Ama benim sormak istediğim burada ne yazdığıyla alakalı değil.
Hı. Hı.
Burada HDP'nin Türkiye'li olma partisi hevesi içerisinde kendisini ne kadar daha çok ulusalcı tendanslı, milliyetçi tendanslı insanları kendilerini hitap edebildiği, kendilerini ne kadar anlatabildiği ve işte bugün
Yani sen dış politikada ne düşündüğünü, ekonomide ne düşündüğünü mü sorun?
bunları açıkçası ben bunları zaten merak ediyorum.
İşte onları sor, cevaplasın mesela, sor.
Mesela neyi merak ediyorsanız sorun.
Ama
Suriye politikası.
İstiyorsanız üçüncü cinsin, hatta istiyorsanız biraz daha absürt bir noktaya gidelim.
sorumun üstünde şunu da eklemek istiyorum. Sayın Fırat.
Üçüncü cinsin temel hak ve özgürlüklerinin neler olmasını da burada okuyabilirsiniz.
Sayın Fırat. Oraya gelmeyelim.
Yani o kadar uçta bile var.
Yok yok. Tamam.
<laughs>
Sayın Fırat. Ama benim altını çizmek istediğim nokta HDP'nin Türkiye'lileşme konusunda yaşadığı aksaklıklar vardır.
Mesela.
Arkadaşlarımızdan aldığınız refleksler doğrultusunda hala mesela daha ulusalcı tendanslı kesimlerin hala bu reflekslerine maruz kalıyorsunuz. Neden kendinizi daha belki de hani tüm bu tartışma işte ana dil ya da sonuçta bir ulusalcı nihayetinde ilk hedefi bu ulusu bir içerisinde tutmak olsa gerek.
Çünkü daha çok belli bir kesimin sanki
Değil mi?
Hepsinin mutabakatını sağlayabilseydik o zaman
temsilciliğini yapan bir parti gibi görülüyorsunuz hala.
Abi ben
niye bana %10 barajını soruyorsunuz? O zaman biz iktidardık.
Herkesin bizim üstümüzde mutabakat sağladığı bir ortam olsaydı zaten ne %10 ne %20, herhalde %60'la iktidar, %70'la iktidar olmamız lazımdı.
Barajlar. Peki arkadaşlar ben bir konuyu biraz...
Dolayısıyla toplumda herkesin mutabık bir siyasi parti üstünde mutabık olması veya bir siyasi partinin herkesin kabul edebileceği bir şekle bürünmesi mümkün değil.
Arkadaşlar ben çok tartışmalı Türk siyasetinin en önemli sorunlarından birini bir satır başı olarak açmak istiyorum.
Kabul edenler olur, etmeyenler olur.
Baraj düşürülsün mü düşürülmesin mi diye. Bunu sokağa sorduk. Bakalım sokak ne diyor? Ondan sonra siz ne diyorsunuz? Ve Dengir Bey 40 yıllık bir siyasetçi olarak bu baraj konusunda şey yapalım. Baraj konusunda ne oldu? Halk ne düşünüyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu %10 barajı kaldırılması gerekir mi? Gerekir mi gerekmez mi? Onun üzerinden gidelim diyoruz. Sizden alalım. Baraj konusunda ne düşünüyorsunuz? Baraj kaldırılsın.
%10 barajı zaten Türkiye'de %10 barajı kaldırılmasın diyen bir siyasetçi ben rastlamadım. Sadece uygulanmıyor bu. AK Parti iktidara gelmeden önce 2002'de de kaldırılmasını vaat etti. Siz de o yönetimin içindeydiniz.
Evet, baraj kaldırılsın mı?
Kaldırılmadı.
Tek tek kaldırsın kaldırmasın onu söyleyeyim.
Türkiye, yalnız şunu da önüne eklemek gerekir ki Türkiye'de demokratik bir düzenin oluşabilmesi için tüm kesimlerin mecliste kendisini ifade edebilmesi için barajın tamamen kaldırılması lazım.
Geneli. Evet. Temsil edilmesi.
Kesinlikle doğru.
Yani %3, 1, 2 değil.
Sıfır.
Tamamen kaldırılması lazım.
Evet, baraj kaldırılsın, hep herkes kaldırsın.
Herkes
Peki başarısız olan liderler gitsin mi gitmesin mi?
Kaldırılsın.
gitsin.
Geçsin kalsın.
Gitsin. Sayın Demirtaş bugün söyledi.
Başarısızsa zaten bir görevi kalmamıştır.
Partisine bağlı, partisine bağlı.
Şimdi İngiltere'de seçim yapıldı. 3 parti lideri birdenbire istifa etti.
İstifa eden vardı, gitti partisi bırakmadı.
Şimdi bir halka da bir soralım bakalım. Ondan sonra biraz konuyu, çünkü Türk siyasetinde isimler hiç değişmiyor. Niye değişmiyor? Ben oyumu artırdım diyor. Oyunu artırıyorsun da değişen hiçbir şey olmuyor.
O da iktidarın devam etmesine neden oluyor.
Evet, şimdi bir bakalım sokak ne diyor bu konuda.
Ben bir kere şunu söyleyeyim, ben barajın tamamen kaldırılması taraftarı değilim.
Bir %3 falan da olsa.
Ama düşük bir seviyede tutulabilir. Ama bunun yanında bir Türkiye milletvekilliği orada hiç sıfır barajla %1'i alan dahi bir milletvekilinin çıkarıp meclise göndermesini isterim. Niye isterim? Çünkü her fikrin mecliste kendisini temsil etmesi halinde toplumdaki menfi enerji ortadan kalkar. Çünkü kendisi orada temsil ediliyordur, mecliste dile getiriliyordur. O bakımdan bir orta yolu bulunabilir. Bir %4, %5 bir baraj olabilir. Şeyin istikrarı yönünden, hükümetlerin istikrarı yönünden. Ama bunun yanında da temsil adaletini sağlayabilmek için de dediğim gibi bir 100 Türkiye milletvekili yapar. %1 rey almışsa onun listesinden bir kişi meclise girer.
%10 almışsa 10 tanesi o Türkiye milletvekilliğinden girer. Bu anayasal bir sorundur. Daha evvel böyle bir şey düşünüldü fakat Anayasa Mahkemesi iptal etmişti.
Özal döneminde gündeme gelmişti.
Çünkü şu andaki anayasa buna müsait değil ama yeni yapılacak olan bir anayasada bunun nazara alınmasını ben faydalı olacağı kanısındayım.
Evet, şimdi bir halka soruyoruz bakalım. Türkiye'de hep lider olan diktatörleşiyor. Herkes lider olduğumuz zaman başarılı olamazsak gideriz diyor ama halk ne diyor? Sonra bu konuyu tekrar açacağız. Bakalım halkımız ne diyor bu konuda?
Seçimlerde oyunu arttıramayan, başarısız olan liderler sizce istifa etmeli mi?
Etmeli. Yetersizler çünkü.
Yeni yüzler lazım.
Başarısız olan gitmesi lazım. Bir yeni kan olması lazım.
Birkaç defa yenilenle bırakması lazım.
Ben geldim 72 yaşına, adamlar hala başta. Ayıp ya, böyle bir şey var mı? İngiltere'de hemen adamlar istifa etti. Gencecik insanlar değil mi?
Normal o. Bütün Avrupa ülkelerinde öyle oluyor. Ama bizde maalesef koltuk çok değerli. Kimse bırakmak istemiyor.
Niye istifa etsin efendim? Neden? Çalışsın, bir dahaki seçimlere daha güçlü girsin.
İstifa etmeliden öte siyaseti bırakıp gidip emekliliğini yaşamalı.
Duruma göre. Yani bazen bu gerekiyor ama bazen de işte bu seçim hileleri falan yüzünden kaybedenler var. Şimdi burada niye istifa etsin insan?
Kongre kurarak veyahut da şey yaparak kendileri seçebilir. Lider neden istifa etsin ki? O zaman hiçbir partinin lideri kalmaz.
Oylarını arttırmayan bir lider istifa etmeli. Bu Avrupa'da da geçerli.
Etmeli tabii. Nerede? Nerede o günler? Bulamayız ki o öyle bir vicdanlı bir lider. Hepsi koltuk derdinde.
Fark etmiyor. Arkadan gelenler de yeni liderler gibi devam eder yani.
Bence o ileri demokrasilerde olan bir şey, daha biz o seviyeye gelmedik diye düşünüyorum.
Niye istifa etsinler canım? Etmesinler.
Bizde sandalyeye yapışan yerinden kalkmıyor. Ben emekliyim, 820 lira alıyorum ve evim yok, kiradayım. Bunları düşünsün baştakiler.
Emekli vatandaşımızın söylediği her şeyi geride bırakıyor. 820 lira maaş alıyorum diyor. 820 lira maaşla nasıl geçineceğim diyor. Asıl Türkiye'nin konuşması gereken bence o 820 lira. HDP iktidara gelirse ya da HDP ne yapacak? Bu emekli maaşını ya da insanların geçim derdi konusunda ne yapacak?
Tabii ki bunu bir asgari ücret öngörülüyor. Bu asgari ücreti öngördüğü zaman da şunu söylüyor.
Diyor ki bunu tamamen işverenin sırtına yüklemek doğru değil. Bir şekilde devletin buna katkı sağlaması lazım veya almış olduğu vergileri azaltması lazım. Asgari vergi ücretlerinden şeyi ortadan kaldırması lazım. Bana göre de doğru. Yani bir insanın geçimini, asgari düzeyde geçimini sağlayacak olan paranın altındaki bir parayla çalıştırılması bana göre bir kölelik sistemidir. Ha, emekliye de aynı şekilde. Yani yıllarca çalışmış, bir prim ödemiş ve bunun karşılığında da bir emeklilik maaşı alıyor. Fakat siyasiler öylesine o emeklilik sistemini öylesine bozdular ki seçim kaygısıyla 30 yaşında, 35 yaşında emekli olan insanlar oldu. Ve dolayısıyla o istatistiki bir, yani rakamsal olarak çalışması gereken şeye siyasiler müdahale edince tabii şu anda en büyük bütçenin en büyük açıklarından birisi Sosyal Güvenlik Kurumu açığıdır. Ve giderek büyüyor ve ekonomiyi tehdit eder hale gelmiş vaziyette. Bir kere bu işlere siyasilerin karışmaması lazım. Yani bazı kurumların özerkliği burada söz konusu, Merkez Bankası gibi. İşte Merkez Bankası'na sen vatan hainisin deyince o 1 milyondan 5 sıfırı veya 6 sıfırı atıp 1 TL 1 dolardır lafıyla ortaya çıkanlar bugün 1 TL 3 TL 1 dolardır noktasına gelmiş olduk. Şimdi aynı şekilde bu emeklilik kurumu, sosyal güvenlik kurumu dediğimiz kurumların da müdahale edilemeyecek özellik, çünkü bu tamamen bir hesap meselesi.
Yeniden
Yani ben o hesabı bilmiyorum ama işte emeklilikte alınan para, bunun işletilmesi, yaşam süresi, ortalama yaşam süresi hesap edilerek bir sonuç, bir para ödeniyor kendilerine. Bütün dünyada da bu böyle. Yani bir Almanya'da, bir Fransa'da hiçbir zaman bir siyasi kalkıp efendim işte şunlar da emekli olsun ve 5 senelik parayı birden yatırsın, şimdi gitsin emekli olsun diye bir şekilde böylesine palyatif bir şey söylemezler, söyleyemezler.
Ekonomiyle ilgili kaynak tartışması var biliyorsunuz.
Evet.
Parayı nereden bulacaksın tartışması. Sizin de vaatleriniz var asgari ücretle ilgili.
Evet.
1800 lira.
Evet, 1800 mazotla ilgili yine diğer muhalefet partilerinde vaatleri var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hükümet kanadından sürekli parayı nereden bulacaksınız? Kaynağı nereden bulacaksınız?
Şimdi para aslında var Türkiye'de.
Türkiye'de yatırımlardan bahsediliyor. Peki bakın, 3. Boğaz Köprüsü yapılıyor.
Üçüncü havalimanı yine.
3. Havalimanı yapılıyor. Bunda devletin tek bir kuruşu yok.
Bir de vergilerin silinmesi var bu konu hakkında mesela.
Devletin tek bir kuruşu yok. Yap işlet, devret.
Devret. Kaynak sorunu yok.
Veya yap işlet, devretme. Şimdi bir de dönün şeye bakın. Özelleştirme gelirlerine bakın. Başka şeye bakmayın.
Yani özelleştirme nedeniyle mi bu kaynak bu?
Hazineye ne kadar rant girdiğini, ne kadar para girdiğine bir bakın. Ve bunun karşılığında yapılan yatırımlara da bir bakın.
Evet.
HDP olarak özelleştirmeye okey misiniz?
Karşı mısınız?
Destekliyor musunuz?
Ben özelleştirmeye evet derim. Devlet ayakkabı üretemez.
HDP?
HDP de bence aynı şeyi söylüyor bir yerde. Yani ekonomiye doğrudan doğruya müdahalelerin doğru olduğunu zannetmiyorum. Ha, düzenleyici etkisi olabilir devletin. Ama bunun dışında doğrudan müdahaleci bir yapı bana göre ekonomiyi bozar.
Evet.
O bakımdan
Çok yoğun sorular var. Biraz toparlamak istiyorum ben. Şimdi Yıldır Çalışkan der ki hep Kürt kökenli kardeşlerimize yönelik vaatlerde bulunuyorsunuz. Türkiye Partisiyiz. Neden Türkiye'deki tüm yurttaşlara yönelik vaatlerde bulunmuyorsunuz? Bir başkası ısrarla 10. kez gönderdi. Türkiye Partisiyiz diyorsunuz ama neden Türkiye Partisi olarak mitinglerinizde Türk bayraklarını göremiyoruz diyor. Ve çok yoğun gelen bir başka soru da HDP Diyanet İşleri'ne karşı olarak dine de mi karşı, bu konuda bir yanlış anlaşılma mı var diyor. Toparlayalım. Sizin bugün çok yoğun bir trafiğiniz vardı. Yarın yine çok yoğun trafik var.
bir kere Diyanet İşlerinden Başkanlığı'ndan başlayalım. Bir kere Diyanet İşleri Başkanlığı eşittir din demek değildir.
Evet. Evet.
Bir kere bunu bir düzeltmek lazım.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı bugün Başbakanlığa bağlı bir genel müdürlük düzeyindedir.
Evet, oldu.
Ve bunun da Başbakan adına bir başbakan yardımcısı bu işleri yürütür. Din işleri insanların inandığı Tanrı'nın koymuş oldukları yasakları ve nasıl yaşamak istediklerini, yani o inanca göre nasıl yaşamaları gerektiğini tebliğ eden bir makam olması lazım. Şimdi bütün dinler hırsızlığı yasaklar.
Hırsızlık yapma der. İşte zina yapma der. Peki ben size bir şey soruyorum. 24-25 Aralık, 17-25 Aralık operasyonlarında Diyanet İşleri Başkanı kalkıp dese ki, beyler bu yaptığınız günahtır, İslamiyet olarak kabul edilmez diyebilir mi?
17-25 Aralık. Diyemez.
Diyemez mi?
Diyemez.
Diyemez.
Korkar.
İşte bizim söylediğimiz şey o. Bağımsız olması lazım.
Bir de siyasete bulaşmamalı Diyanet İşleri Başkanı'nın.
Ha devlet, efendim?
Diyanet İşleri'nin siyasete bulaşmaması lazım. Partilerin
Bulaşmaması lazım. İşte onun için biz özel bir yapıyı düşünüyoruz.
Yoksa kaldırılmasını...
Hayır hayır, kaldırılması. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldırırsınız, din işleri bir şey kurarsınız ama özerk olacak
İnançla ilgili
Evet.
ve seçimle gelecek.
Evet. Bayrak konusu var.
Ha şeydeki, camideki imam da seçimle gelmesi lazım. Yani oranın cemaatinin seçmesi lazım. Müezzinin de gelmesi. Ha bu şu demek değil. Bunlar devlet memuru olmasın ama devlet tabii ki bunların maaşını filan ödemek durumundadır.
Her şeyini ver.
Çünkü yine vatandaştan aldığı vergilerle bunu ödeyecektir.
vergilerle.
Ama bunlara karışmaması lazım. Çünkü o insanlar doğruyu ve yanlışı insanlara bir tanrı buyruğu olarak iletmek durumundadırlar.
Bayrak konusu vardı. Türkiye Partisi olarak neden mitinglerde bayrak görmüyoruz?
Mitinglerde genellikle partinin bayrağı oluyor.
Evet.
<clears throat> Ben bir şey sorabilir miyim?
Bir bayraklar üstünde, bayrak üstünde partimizin herhangi bir çekincesi yok.
Bir
Bu bayrak bizim de bayrağımız. Yani al, kırmızı üstünde ay yıldızı olan bayrak hepimizin bayrağı.
bayrağı.
Bunda bizim bir gocunmamız falan yok.
Evet. Güneydoğu'daki feodalite, yani ağalık sistemi konusunda ne düşünüyor der İlker Karakaya.
Bir kere Güneydoğu'ya giderlerse, yani buradan dediğim gibi birileri oturuyor Trakya'dan <laughs> Doğu için ahkam kesiyor. Doğu'da ağalık mağalık yok, kalmadı.
Size bir şey sorabilir miyim?
Traktör çıktı, traktör çıktı, mertlik bozuldu. Maraba yok artık. Çünkü gereği yok. Çünkü adam artık traktörüne biniyor, traktörüne şoför tutuyor, sürüyor, kendisi ekiyor, kendisi biçiyor. Başkasının yarısını başkasına verme gibi bir şeyi yok.
Toprak dağılımında
Şimdi yanılmıyorsam Adıyaman'da bu yine haberlere yakın zamanlarda
Evet.
Evet, geçen iki gün önce.
çıktı. Sizin yakın olduğunuz bir aşiret 12.000 kişi HDP'ye geçişinizle beraber yürüdü. Hani sonuçta şimdi
25 bin.
Aşiretçilik ayrı şey, ağalık ayrı şey.
o zaman aşiret ve işte aşiretin
Aşiretin ağası olmaz.
Aşiretin ağası olmaz. Onu da bilmiyorsunuz işte bakın.
<laughs> Neden olmaz ama Sayın Fırat.
bilmiyoruz işte, o yüzden size soruyorum.
Aşiretin beyi olur.
Gözünü sevdiğim, yani bilmediğin terimleri
Kanaat önderi olur.
Evet.
lütfen kullanma.
Öyle okuyoruz gazetelerde, aşiret ağalığı diye geçiyor.
Yanlış okuyorsun ama yani sana yakıştıramam ben. Bir siyaset bilimi okuyan bir kişi olarak terimleri yanlış kullanman olmaz.
Doğru.
Kabul edilemez. Sıradan bir vatandaş, sokaktaki vatandaş, ayakkabı boyacısı bana bunu söylerse kabul ederim. Ama şeyleri yanlış kullanma hakkına sahip değilsin. Böyle bir hakkın yok. Ha, aşiret düzeni var mıdır? Hayır. Aşiret düzeni de yoktur Türkiye'de. Birileri kalkar, işte 15 bin kişiyle biz işte geçtik. Bakın arkasına 150 kişi vardı. O da akrabası, talukatıdır. Bu devirde kimse kimsenin reyine hükmedemez. Evet, benim bir aşiretim var.
Zaten HDP'de öyle bir şey yok.
Ben bir aşiret, Türkiye'nin en büyük aşiretlerinden birisinin mensubuyum. Ve onların içinde de en yaşlısıyım. Yani lideriyim. Çünkü dedem onların lideriydi. Türkiye'nin en büyük aşiretidir. Ama benim orada bir rey oynatabilmem mümkün değil.
Yani herkes sizin dediğinize göre oturmaya kalkmıyor. Herkesin bir özgür düşüncesi var.
Tabii ki yani gidip ben